Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün aslanım çıktı piyasaya. Anadolu'nun öz evladı ayı. Ayı babayı diyordunuz hep nerede nerede arka planda kalıyor diye. Carlos'u kapattım arkadaşlar. Bir yarım saat oldu. Dedim ayımı bir salayım, aslan parçam bir geçsin dedim ya. Karizmanın öz evladı öz. Ayı baba. Ne haber oğlum? Biraz zayıfladı sanki ayı da ya. He? Biraz zayıfladı gibi arkadaşlar. Ayı da yalnız bu kızla ilk defa tanışıyor Joker'le. Bakalım Joker'e bir şey diyecek mi de. Bunlar Tosun'la ikisi sanki bizim Joker'e göz koydu gibi. Kız sen ne yapıyorsun? O da kayışı parçalıyordu bak. Hades baba sakin ol oğlum. Sakin ol aslanım benim. Hades de ayıyı gördü ya, hemen bir rollenmeye başladı. Ulan kızımın peşine kaç kişi takıldınız oğlum siz? Joker vallahi kendini korumaya al kızım. Bunlar sana hiç güzel gözle bakmıyor. Ben sana söyleyeyim babacığım. Sen gene kendini sağlam almaya bak. Bu Tosun zaten babasının aynısı, Carlos gibi. Hemen bu da nüfusu çoğaltmaya başladı. Çıtırdan yavru yaptı ya, daha bir yaşına gelmeden baba oldu kerata. Bak şimdi de gözü Joker'e dikti. Oğlum akıllı dur, sakın öyle bir hata yaparsın bak. Daha ilk yavrularını kaldırma, kaldıramadık, bir de ikincisini olmasın. Tosun baba. Duydun mu aslanım? Bugün arkadaşlar sizlere bir sürprizim var. Aslında sürpriz demeyeyim. Instagram'dan beni takip edenler bilir. Kaç gündür diyordunuz bana. Doberman al, Doberman al, Doberman al. Sonunda çiftliğimize iki tane Doberman getirdim arkadaşlar. Çok şükür. Ee, dün itibariyle, dün gece elime geldiler. Saat on bir falan da herhalde. Instagram'dan takip edenler bilir. Canlı yayın falan da açmıştım. Gittik hatta canlı yayında evlatları teslim aldık. Sizler de beni Instagram'dan takip edin. Her şeyi oradan paylaşıyorum. Instagram adresim Tayfun Demirci T V. Şimdi sizlere o Dobermanları göstereceğim. Sizler de o sırada beni kırmayın. Lütfen destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Tyson baba, ne haber oğlum? Tyson yavruları gördü, işi gitti niyeyse anlamadım. Yavruların öyle yanına gitmeye çalışıyor. Babalık mı yapacaksın yoksa onlara? Ulan Tyson'ım sen de baba olsan var ya. Ne güzel yavrun olurdu senin ha. Değil mi arkadaşlar? Özellikle bizim bu Joker'le bunu çiftleştirdiğimizi düşünsenize. Yalnız gel bakayım şu Joker'in peşine gideyim ben. Bunlar Joker'i araya aldılar. Hey hey! Dur bakayım. Lan! Joker gel kızım buraya gel. Kızım ben seni kapatayım en iyisi ya. Bunlar Joker'i araya aldı vallahi. Kaşla göz arasında arkamız dönükken işi bitirmesinler. Sıkıntıya girmeyelim. Tosun! İn oğlum oradan, aklını başına devşir ya. Aklını başına devşir, gözünü seveyim oğlum ya. Vallahi bir hayvan bu kadar babasına benzer mi? Tipi benziyor. Vücudu benziyor. Huyu da benziyor abi. Bildiğin Carlos'un yan sanayisi olmuş ya. Joker babam gel seni kapatayım gel. Gel. Joker kızım gel. Seni kapatalım kızım. Bu işin sonu iyi durmuyor gel. Tosun bir rahat bırak kızı. Geç kızım bakalım geç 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 geç.
Kusura bakma, seni sağlam almak zorundayım, tamam kızım, yanlış anlama. Bu manyak burada olduğu sürece sana rahat yok babacığım. Duydun mu? Walter bir, Tosun iki, şimdi ayı da başladı. Gelinlik bir evlatları görelim arkadaşlar. Özellikle şu köftemi. Köfte gene yaramazlığa başladın köfte. Ne kadar bağırıyorsun kızım sen? Kızım diyorum oğlum, buna da hep kızım diyesim geliyor ya. Sanki böyle kıza benzemiyor arkadaşlar, dişi köpekmiş gibi. He köfte gel seveyim prenses prenses. Köfte bir rahat dur bakalım. Bu da iyice buraya alıştı. Erkek köpeklere falan gider yapmaya başlıyor. Bak Tosun'a nasıl avlıyor bak. Köfte köfte. Bir tane de aslında çiftliğe köfte gibi köpek lazım ya. Bu benim çok hoşuma gitti. Ben köfteyi çok seviyorum arkadaşlar. Dünya tatlısı bir şey bak. Öp bakayım babayı. Öp bakayım babayı. Babayı öp. Öp babayı öp. Neredeymiş baba? Neredeymiş baba? Neredeymiş baba? Heh. Şimdi onu çiftlikte kapatıyorum. Diğer köpekler salık ya arkadaşlar. Ne olur ne olmaz ufak olduğu için onlarla beraber salmıyorum onu. Onu çarşıda gezdiriyorum genelde. Değil mi köfte? Köftemle çarşıda geziyoruz biz. Hadi gelin bakalım şu yavruları görelim. Sizler de o sırada lütfen her yavruyu göstermeden önce biliyorsunuz arkadaşlar. Yavrularıma bir maşallah yazmayı esirgemeyin. Nazar değmesin çocuklarımıza bak. Gözünüzü seveyim. Şurada bir videoyu aşağıya girin. Bir yorum atın maşallah deyin. Hadi bakalım. Hazır mıyız? bir, iki, üç. Bebekler, bebekler ne yapıyorsunuz bakalım siz? Açlarım, açlarım, güzellerim benim. Ne yapıyorsunuz bakalım? Arkadaşlar bu yavrularımız şu anda kırk beş günlükler. Sütten kesildiler. İki tane erkek aldım. Tamam mı? Bazı arkadaşlar dün Instagram'dan yazmış bana, onlar rota falan benziyor diyor arkadaşlar. Şimdi rotla Doberman'ın rengi aynı olduğu için deseni falan benzemesi gayet normal yani yavru olduğu için. Büyüdüğü zaman tabii ki benzemeyecek. Ee, zaten kafa yapısından falan bakın rotun kafa yapısı tombul, bunlarınki uzun gördüğünüz gibi bakın. Uzun. Dobermanların kafası böyle daha çok sivri oluyor ya arkadaşlar. Bunlar uzun. Gel bakayım şöyle sıra sıra göstereyim sizi. Gel bebeğim gel. Ben az önce onlara yemek verdim. Zaten karınları şiş şu anda görüyorsunuz. Hatta birazdan gene vereceğim. Ne yemek verdiğimi görün diye. Normalde burada kalmıyorlar. Ee, normalde dur bakalım gel. Sen niye çekiniyorsun benden? Gel benden korkma. Sen düşebileceğin en güzel insanın eline düşün dede. Senin gözlerin ne kadar güzel bakayım. O gözler ne kadar tatlı o gözler. Oo öpmeyeyim istiyor. Bak hele bak bak bak. Ne korkuyor. Herhalde korkutucu mu duruyorum arkadaşlar? Korkutucu mu duruyorum yoksa? İn bakayım in. Hadi bakayım rahatsız etmeyeyim sizi geç. Biraz çekiniyorlar. Daha dün geldiler ya bana. Tam alışmadılar arkadaşlar. Dediğim gibi bir saat önce yemek verdim onlara. İç parazitleri falan yapılmış, sıkıntı yok. Çok yemek verdiğim için karınları şiş. Dur bana bir alışmaları lazım onları. Ya dün gece karanlığıyla ben çok ilgilenemedim onlarla. Saat on birdi çiftliğe geldik, on bir buçuk falan. Hemen kapattım onları o yüzden.
E, doğumhanede bir oda hazırladım. Doğumhanede kalıyorlar arkadaşlar. Niye doğumhane? Orası soğuk falan almadığı için, rüzgar falan. Bunlar yavru olduğu için rüzgar yememesi gerekiyor. O yüzden en mantıklı yer doğumhane dedim. Doğumhaneye güzel bir oda hazırladım onlara. Orada kalıyorlar. Şimdi video çekeceğim diye buraya getirdim onları. Orası karanlık. Dedim ışıklı yerde olsunlar. Maşallah benim aslanlarıma. Bunlar Almanya'nın öz evladı. Bunlar geleceğin efsanesi olacak benim aslanlarım. Ne oldu? Ne? Anneyi mi izleyeyim? Benim parmağımı yiyeyim. Şey düşündüm aslında. Şimdi bizim çıtır hala anne yavruları var. Dedim bunları çıtırla bir denesem mi? Çıtırın altına koysam sütü emerler mi? Ya da çıtır bunlara bakarlar, bakar mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Öyle bir video yapayım deneyeyim mi? He? Bunlar şimdi annesinden ayrıldığı için annesini arıyorlar ister istemez. Daha yeni geldikleri için biraz alışmaları e, birkaç günü bulur yani. Tamam korkma yavrum korkma. Ne kadar korkuyorsun çekiniyorsun bakayım benden. Herhalde şimdi beni büyük falan gördüler böyle bağırıp falan konuşuyorum ya herhalde hayvanlar. <laughs> Çekindi mi ne yaptı benden onlar? Onlar benden çekinmesin aşlarım benim maşallah benim aslanlarıma. Şimdi arkadaşlar bu yavrularımız bende kalacak mı kalmayacaklar onu söyleyeyim size. Ben bu yavruları niye getirdim? Şimdi bana çok böyle cins köpek soranlar var. Örneğin Alman kurdu, Rottweiler, Doberman, Cane Corso, Presa Canario, çoban köpeği vesaire çok soran var. Ee, ben de artık şöyle bir şey düşündüm. Benim eşim, dostum, tanıdığım çok. Hani bu bunları yavrulatan, bakan, eden, sahiplendiren insanlar çok. Artık dedim ben bu konuda sizlere yardımcı olmak adına böyle yavrular olduğu zaman çiftliğe getireyim. Çünkü sizler birinden köpek alırken güven problemi yaşıyorsunuz. Piyasada çok dolandırıcı insanlar. Yani köpeği göndereceğim diyor, göndermiyor. Paranızı alıyor, engelliyor. Böyle çok sahtekar insan var. Hepsini Allah'a havale ediyorum. En azından ben çiftliğime getireceğim. Sizler de güvenli bir şekilde benden alabileceksiniz. Köpekleri göreceksiniz. İnşallah Allah izin verirse herhangi bir sağlık problemi yaşamadan, herhangi bir sahtekarlık yaşamadan videodan takip ederek, görerek evlatların durumlarını sizlere sahiplendirme yapacağım. Haberiniz olsun. Şimdi ilk olarak Doberman getirdim. Normalde tabii benim gönlüm bakmak ister Doberman'a. Ee, şu anlık kararsızım. Sizce bakayım mı bakmayayım mı? Yorumlara yazın. Doberman çok güzel bir köpek. Aynı Rottweiler'lar gibi çok korumacı arkadaşlar. Yani bunlar çok deli dehşet köpekler. Bir de biliyorsunuz Doberman da çok asil oluyor. Boylu oluyorlar. Ben çok seviyorum Dobermanları. Ama şu anlık e, tutmam herhalde. Niye derseniz çünkü biliyorsunuz kafeslerimizin hepsi kırık. Şu kafesleri falan bir tamir ettirelim abi. Çiftliği bir sokalım, ondan sonra alırız arkadaşlar. Şimdi bu yavrularımızı ücretli sahiplendireceğim. Haberiniz olsun. Sahiplenmek isteyenler varsa bana Instagram üzerinden yazsın.
Oradan konuşalım, görüşelim. Ondan sonra sahiplendirmesini yapalım. Türkiye'nin her yerine gönderimini sağlıyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi bu yavrularımız burada kalsın. Gelin onlara ne yemek veriyorum onu göstereyim ben size. Ve sadece Doberman değil, farklı istediğiniz bir cins varsa bana Instagram'dan yazın. Bana şu cins lazım, bu cins lazım, falan lazım, filan lazım yazın. Sizlere bu konuda yardımcı olacağım. Yani tamamen burada benim amacım kendi takipçilerime yardımcı olmak. Güvenilir bir şekilde istediğiniz köpekleri size sahiplendirmek. Şimdi tabii soracaksınız örnek sen bunu niye yapıyorsun? Bu işten senin çıkarın ne? Arkadaşlar benim önceliğim insanlara güvenilir bir şekilde hizmet sağlamak. Bana öyle geçen birkaç tane yazan arkadaş oldu. Örnek parasını almışlar, dolandırmışlar. O da benim canımı çok sıktı bu konu. Dedi hani sen de olsaydı yavru sen de alırdık. Dedim madem öyle bu işe bir el atayım. Bizi o kadar takip eden, seven insan var. Onlara yardımcı olmak adına tanıdığım eşimden, dostumdan, güvendiğim insanlardan yavru getireyim. Bu hizmeti ben sizlere sağlayayım dedim arkadaşlar. Bu yarın bir gün kendi yavrularım da olacak tabii. Onlar ayrı. Bunlar da istediğiniz cinsleri bana dediğim gibi yazın. Ben sizlere bu konuda bulma konusunda yardımcı olacağım arkadaşlar. Şimdi ben bunları nasıl besliyorum arkadaşlar sizlere göstereyim. İlk önce şöyle elimde bir bebe bisküvisi var, tamam mı? Böyle bir bebe bisküvisi koyuyorum ben. Bunu çok vermemek lazım. Neden? Bebe bisküvileri şekerli arkadaşlar. Bu yüzden fazla vermemek gerekir. Örnek dört günde bir, beş günde bir. Onun haricinde ne yapabilirim? Yaş mama verebilirsin kalitelisinden. Ondan sonra cıma ekmek verebilirsin. Makarna pilav verebilirsin. Pirinç lapası. O şekilde verebilirsin. Ee, şimdi ben ilk olarak bu, bir de kefir aldım. Kefir niye veriyorum? Kefir probiyotik sindirim sistemini düzenlemesi için yavru köpekler için çok önemli arkadaşlar. Ee, ben her öğünlerine yavrularının kefir koyuyorum. Tavuk suyu falan koymuyorum. Eskiden koyuyordum. Sonradan vazgeçtim. Niye derseniz abi tavuk suyu yağlı olduğu için hayvanı ishal ediyor. Hayvan ishal olduğu zaman da bağışıklığı düşüyor. Hastalığa elverişli oluyor. O yüzden yağlı şeyler vermiyorum. Kefir iyi. Kefir sindirim sistemini düzenliyor. Hayvanlara da iyi geliyor. Bunu bebe bisküvisiyle karıştırıyorum. Buna bir de ek olarak ne koyabilirim? Şu an benim elimde yok arkadaşlar. Bitti. Süt tozları var. Şimdi ben onlara çarşıya gittiğim zaman süt tozu da alacağım. Bunun içine ek olarak süt tozu koyacağım. Bir de çocuk şurubu koyacağım. Ondan sonra bunların hepsini karıştırıp vereceğim. Ama dediğim gibi bebe bisküvisi her gün değil. üç dört güne bir. Çünkü çok şekerli olduğu için fazla vermemek lazım. Zaten içerisinde de az koydum arkadaşlar. Şimdi bakın. Şimdi şöyle öğünümüz hazır. Ben bundan sabah da verdim. Tamam mı? <laughs> Bizimkiler de hemen nasıl sıraya geçti. Herkesin ağzı sulandı. Bu arada bu bizim Pusat'ın gözünü görüyor musunuz arkadaşlar? Gözü şişmiş Pusat'ın. Buna Faysal vurmuş. Ee, bir ara da Marla'ya vurmuştu. İlk dedim ben yılan falan mı soktu da sonra yok abi. Bir ara çünkü Marla'nın da gözü şişmişti öyle. Marla'ya Faysal vurmuş diye düşünüyordum. Öyleymiş zaten. Pusat'a da herhalde Faysal vurmuş. Allah bilir ne yaptı bunlar. Normalde Faysal direkt öyle vurmaz çünkü. Hayvanı darladı herhalde ben görmediğim sıra. Ne oldu köfte? Şimdi gelin yavrularımıza bir verelim bakalım. Daha bunların aşı zamanı gelmedi. Daha kırk beş günlük oldukları için iç parazitleri falan yeni yapıldı arkadaşlar.
Yeni yapıldı değil mi? Bir hafta on gün olmuş. Biz tekrarlayacağız iki gün sonra. Bir on on iki gün sonra da karma aşıları yapılacak. Haberiniz olsun. Gelin bakayım bebekler bebekler. Tabii karınları tok, bakalım yiyecekler mi? Gel canım benim gel. Hadi yemek yiyin bakalım. Baba size ziyafet yapıyor bakalım baba. Baba size ziyafet yapıyor baba baba. Çekinmeyin bakalım. Tabii annesinin yanından ayrıldığı için çekinmeleri gayet normal arkadaşlar. Biraz alışmaları için süre lazım. Yorumlarda da bazı arkadaşlar gene duyar kasmasın. Dur bakayım bebeğim gel gel gel. Aman aman aman. Dur tutamadım dur. Gel. Hadi bakayım yemek ye. Hadi bakayım yemek ye. E, köpeklerde annelik babalık duygusu olmaz arkadaşlar. Genelde köpekler yavrularını kırk beş elli günlükken bırakırlar doğaya. Kendi başlarına hayatta kalmayı öğrenebilmeleri için. Zaten babalık duygusu hiç yoktur. Annelikte kırk beş elli gün bakar. O şekilde devam eder. Tabii bunun içinde tek bir örnek var. <laughs> O da bizim gece yavruları bir yaşında oldu. Hala onlara bakıyor da öyle köpek milyonda bir arkadaşlar. Bizim gecenin maşallahı var. O yüzden onlar sütten kesildikleri için artık e, devamlı bakımlarını ben sağlayacağım. Dirençlerinden düşmemeleri için vitamin takviyeleri, dediğim gibi kefirler, süt vermemek lazım ama süt ishal yapar, kefir daha iyi. Süt vermeyin arkadaşlar. Süt köpeğe yaramaz. Süt veriyorsanız da suyla karıştırın. O yüzden ben şimdi kefir veriyorum. Tabii şu anda karınları tok olduğu için yemiyorlar. Baksanıza karınları çok şiş. Daha vereli birkaç saat oldu. Gene bu kadar koydum. Bayağı yediler. İki yavruya bu normalde fazla bile de. Bizimkiler maşallah yiyor aslanım benim. Bunlar Almanya'nın öz evladı öz. Maşallah benim aslanlarıma. Yarasın benim bebeklerime. Yalnız size bir şey diyeyim mi? Abi bunlar harbiden çok kaliteli. Zaten ben emin olun güvenmesem yavruya getirmem. Harbiden on numara Dobermanlar çok kaliteliler. Gözlerinin siması, kafa yapıları, fizikleri falan efsane. Daha ufak oldukları için kendini göstermiyorlar. Doberman yavruları böyle olur arkadaşlar. Hele ki Doberman'ın kulağını kesmeyin. Bir yazın Google'a. Hani görüyorsunuz ya kulaklar dimdik. Kulağını kesme, Doberman av köpeğine benzer. İlla onlara bir e, kulak estetiği yaptırmak gerekiyor. Haberiniz olsun. Yoksa Doberman av köpeği gibi oluyor. Google'dan örneklerine bakabilirsiniz yani. Çocuklarımız hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ben onları rahat bırakayım. Ben çok bağırıyorum ya. <laughs> Bir de beni dev gibi mi görüyorlar? Ne yapıyorlar? Benden çekindiler. Oraya bir alışsınlar. Bir de şimdi çıkardım alıştıkları yerden buraya taşıdım ya. O yüzden biraz garipsediler arkadaşlar. Dediğim gibi sahiplenmek isteyenler bana Instagram üzerinden yazsın. Elimden geldiğince yardımcı olacağım arkadaşlar. Marlam'la Carlos'un yavrularını da saldım, geziyorlar. Maya! Kız ne haber Zilli? Sen de boya gitmeye başladın ha maşallah. Tontiştin sen. Tontişliğin geçmiş kızım. Eh, ne yapayım bakalım Maya? Bu yavrularımızı sahiplendireceğim. Hep yazanlar vardı. Hep boş beleş muhabbet için. Harbiden sahiplenecek insanlar yazsın. Türkiye'nin her yerine göndereceğim onları da. Şu Marla'nın yavrularını vermem lazım çünkü. Biliyorsunuz bayağı köpeğimiz oldu. Daha çıtarın yavru... Bak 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 Tyson. Onun içinde ekmek var ya ekmek. Sen az uyanık mısın sen? Kendime ekmek almıştım da ben.
Acıkınca yerim diye. Bizim Tayfun Baba da ekmeği çekiyor oradan. Oğlum sen nasıl bir insansın diyeceğim. İnsan değilsin. Ama yakışıyor mu oğlum? Baba ne yesin? Hep baba sizi doyura doyura aç kaldı. Adam zayıfladı be. Tayfun babanın bir eti bir kemiği sayılıyor. Olmaz ki oğlum böyle ya. İyice zayıfladık göz göre göre. Heh. <laughs> Kral. Ne yapıyorsun kız? Gelin bakayım şu güvercinlerimi de bir salacağım. Daha salmadım. Tamam köfte, bir sakin ol köfte. Köfte çok ilgi manyağı ya. Acayip ilgi manyağı, acayip. Gençler ne yapıyorsunuz bakalım? Selamun aleyküm. Tavuklar. Siz de sahiplendireyim mi sizi? Size ben kıyamam. Nasıl veririm tavuklarımı? Ben tavuklarımı çok seviyorum. Tavuklarımı vermem. Kazları da buraya aldığım çok iyi oldu. Hep gözümün önündeler. Bana da bir iş yükü kalktı. Hayvanlar da burada mutlu arkadaşlar. Tavuklara da alıştılar. Tavuklar bak onlara bir şey demiyor. Kazlar bir şey demiyor. Burada onların yeri on numara oldu. Ama şurada su var. Hiç suya girmiyorlar. Anlamadım onlar niye öyle yapıyor yani. Güvercinler. Ne yapıyorsunuz bakalım aslanlarım? Dur bakalım şu suluklarını koyayım. Hadi güvercinlerim gelin. Tavuk gitme oraya. Aferin benim aslanlarıma. Bunlar Anadolu'nun öz evladı öz. Maşallah benim aslanlarıma. Hadi dışarı bakayım. Tavuk gitme oraya bak canım benim, oraya gitme. Bir sözümü dinleyin. Allah'ınıza kurban sizin. Maşallah benim aslanlarım. Haydi. Anadolu'nun öz evladı bunlar öz. Şu güvercin dışarıda mı kalmış lan? O şimdi mi kondu oraya? Şu kümesin üstündeki var ya. Onu dışarıda mı unutmuşum ben yoksa yeni mi kondu? Dikkat edemedim. Güvercin de çok iyi arkadaşlar. elli beş altmış tane güvercin oldu maşallah. Bu güvercinleri de azaltmam lazım. Bayağı güvercinimiz var. İsteyenler varsa yazsın, bu güvercinleri de biraz azaltayım ya. Acayip güvercin var arkadaşlar. Bunları azaltmamız lazım. Daha kümes yapacağız falan filan da çok iş yani o. Bu ay işini de yapmaya çalışacağım Allah nasip ederse. Güzel bir kümes onlara. Bu iyi değil çünkü. Ya bu küçük kümes. Hepsi sığmıyor buna. Ya sığıyor da sıkışıyorlar yani. Bizim sağlam böyle güzel boy mesafesinde böyle ufak kulübe gibi. Hani benim girebileceğim şekilde bir kümes yapmak istiyorum onlara. O da biraz maliyetli olacak da. Allah büyük bakalım. Kaç tane kaldı içeride? Mirolar niye çıkmıyorsunuz aslanlarım? Hadi şu mirolar da çıksın bakayım haydi. Miroların keyfini bekliyoruz. Bu mirolar ilk geldiği zaman hep çıkarlardı. Bak şimdi çıkmıyorlar. Bu mirolar niye böyle yapıyor? Ne yapıyorsun lan cüce horoz? He, ne oldu, kazlara saldıramıyorsun, yemiyor değil mi? Heh, kim çıktı? Bu hangisi oluyordu be? Lan kuşların da hep cinsini unuttum arkadaş ya. Şu yumurta da kaldı orada. O yumurtayı da iki üç gündür almadım oradan. Abicim artık bekleyemeyeceğim. üç tane miro da içeride. Sizin keyfinizi bekleyemem ben. Çıkayım da. Şimdi tavuklar içeri girecek diye duruyorum. Bunun ibiği niye yatmış böyle be?
Aferin aslanlarıma. Dur bir kaldırayım bakayım şuna. Hünkârlar da çıktı ilk defa. Hadi bakayım aslanlarım. Hünkârlar normalde çıkmıyor ya, geç çıkıyorlar. Hoppala. Bunlar huzur baba ya. Vallahi billahi huzur. Bu güvercinleri seviyorum ben. Hadi uçma yok mu uçma? Uçun bakayım aslanlarım. Karam gelmemiş. Ha, Karam orada yatıyor. Normalde güvercinleri görür de uçardı buraya. Hadi bakayım babam. Horoz sen de mi kaldırıyorsun güvercinleri? Tavuklar da bana iyi alıştı ha. Ay sesine kurban Raptor baba. Şu kazların yanına gideyim bakayım. Kazlarım gel. Kazlarım gel. <laughs> Kazlar benden kaçıyor sanki öcüyüm ben. Öcü gibi kaçıyorlar benden baksana. Ne oldu? He. Maşallah her çeşit kanatlı var. Ördeğimiz, kazımız, tavuğumuz, horozumuz, güvercinimiz. Yakında bir de deve kuşu alasım var buraya böyle. Ve senin etlerin iyice açılmış gibi ha. Kurumuş da. Bunlar da ettik ya, yarılıyor her yeri, çatlıyor ya. He, neyse ben çıkayım bakayım. Psikopat. Bak şimdi bak. Hüt. Hüt. <laughs> Namusuza bak. Hüt. Hadi. Raptor baba sesine kurban aslanım. Hadi ben çıktım. Güvercinlere bir şey demeyin tamam. Hava da bugün maşallah iyi arkadaşlar. Havalar kapandı çok şükür. Yağmurlar başlayacak ya. Biraz yağdı da gece. Ne sıcak havalardan kurtulduk ya çok şükür. Dur bakayım şurayı bir sağlama alalım. Puzan senin gözün çok kötü olmuş oğlum. O Faysal'a kızayım. Faysal nerede Faysal? Sana gözü şişmiş burası. Aslanım benim. O Faysal niye vurdu sana? Kızayım ona. Tamam kızım bir sus gözünü seveyim. Ne kadar ağlıyorsun ya. Ha Faysal baba orada. Köfte. Size bak oyuncak verdim orada. Oynayın o oyuncakla. İşiniz gücünüz ben. Oyuncakla oynayın bakayım. Ben de şu Faysal babanın yanına gideyim. Kaç videodur adam gibi göremiyoruz onu. Kızım. Bu kız da Maraz'ın aynısı oldu arkadaşlar. Maraz'ın ufaklığı da böyleydi. Zaten bu kız aralarında en büyük olan, en iri olan. Tamam mı? Bu kız maşallah on numara oldu ya. Faysal'ın yanında gezme işte bak. Videodan önce Faysal bunu ısırdı, çenliyordu. Gene de Faysal'ın peşinde geziyor. Faysal baba neredesin oğlum? Millet seni merak ediyor. Sen hiç kameralara çıkmaz oldun ya. Bir trip mirip bir şey mi atıyorsun bize? Bir sıkıntı mı var? Bilmediğimiz bir şey varsa söyle oğlum. Canını mı sıktık? Millet sana kötü yorum mu yaptı yoksa Faysal? Niye gelmiyorsun kameralara? Dobermanlarla tanıştın mı sen? Beni ısırma işte bak. Ben seni burada övüyorum, sohbet ediyorum. Sen beni ısırıyorsun oğlum. Akıl dur, aklını başına devşir bakayım. Hadi gel. Hadi gel Faysal baba gel. Adam karizmanın öz evladı ya. Gel Faysal'ım. Bu gazların odası da boşaldı ya.
Belki diyorum tavukları aldığım zaman bu ortayı kesmiştim ya. Şurayı da keserim belki. İyice onlara geniş alan olsun diye tavuklara. Ama tabii kışın da orayı su basıyor ya. Böyle de bir sıkıntı var. Ona gene kepçeyi çağıracağım bir ara. O ileri tarafı kazdırayım diyorum ki su oraya biriksin. Onları ayarlayacağım. Bir de burası sıkıntı abi. Bakın buraya hep su basıyor. Kepçeyi çağırdığım zaman bak bu kafesi şu an kullanamıyorum. Görüyorsunuz. Buraya da toprak doldurtacağım abi. Bura çok rezil oluyor yani. Baksanıza abi su doldu hep ya. Daha bir de sadece bu sudan ha bir sağanak bastırsın. Bura komple sel götürecek demek ki. Aşağıda kaldığı için burası. Aslında ben burayı ortadan kırsam su buraya aksa değil mi arkadaşlar? Ama burası eğimli olduğu için buradan buraya akar ki. Buna bir çözüm bulmam lazım. O suyu yani kaydırmamız lazım buraya. Yoksa su buraya birikiyor. Bak bildiğiniz bataklık gibi oldu yani. Şila, Mazlum, Süslü, Baron Baba. <laughs> Baron, Baron'daki keyif kimsede yok abi. Neyse arkadaşlar bugün de sizlere yavrularımı göstereyim dedim. Maşallah eksik etmeyin dediğim gibi sahiplenmek isteyenler Instagram'dan yazabilir. Haydi sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.